4, 5, 6. Devam edin abi. Devam edin. 1, 2, 3. Hadi.
Arkadaşlar, eğer kementle kaçan ineği veya danayı kementle yakalayamazsanız ya üfleme borusuyla ya da bizim uyuşturucu tüfeklerle bayıltarak vatandaşa teslim edeceğiz. Ben size burada anestezi alınacak ve vurulacak yerleri gösteriyorum. Ya şuradaki şu bölgeye sıkacaksınız ya şu bölgeye sıkacaksınız. Yani iki bölgeden bir tanesine sıkacaksınız. Çünkü buralar kas yönünden en zengin bölgeler olduğu için burası karın boşluğuna ve göğüs boşluğuna hayvanı kesinlikle sıkılmayacak. Gaziantep Doğal Hayatı Koruma ve Doğal Yaşam Parkı olarak her yıl olduğu gibi bu yılda kurban yakalama timini oluşturduk. Yaklaşık olarak 15 kişiden oluşan kurban yakalama timi 153 ihbar hattımıza, Büyükşehir'in 153 ihbar hattımıza gelen ihbarları değerlendirecekler ve kaçan danaları yakalayarak vatandaşa teslim edecekler. Tabii önce bir aydan beri bu arkadaşlar kementlerle, anestezi tüfekleriyle, uyuşturucu üfleme borularıyla birlikte eğitim veriyoruz kendilerine. Hayvanı nereden anestezi alacaklarını, veteriner hekim arkadaşlarla birlikte nereden bayıltacaklarını, diğer vatandaşa nasıl teslim edecekleri konusunda kendileri bilgilendirdik. Ve şu anda da hazırlar. İnşallah kaçmasını istemiyoruz ama kaçan danaları Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin 153 ihbar hattına bildirdikleri zaman da derhal harekete geçerek vatandaşa hizmet verecekler. Bununla birlikte aynı zamanda bayram süresi boyunca veteriner hekim arkadaşlarımız doğal yaşam merkezimizde görev yapacaklar. Vatandaş koyununu veya danası kesildiği zaman eğer yenmesinde bir sakınca düşünüyorsa da buraya gelerek hekim arkadaşlarımıza muayene ettirerek kendilerinin yenmesi veya yenmemesi konusunda uygunluk vazifesini vatandaşımıza bildirecekler. Bu sene yine olduğu gibi drone da kaçan hayvanı yukarıdan tespit edeceğiz. Drone tespit ettikten sonra da arkadaşlara bilgi verilecek ve aynı zamanda arkadaşlar o bölgeye giderek de hayvanı yakalayarak vatandaşımıza teslim edecek.